Aracınızda %40'a varan yakıt tasarrufu VGT ile mümkün. Test sürüşü için hemen vgt.com.tr.
Evet sevgili VGT takipçileri şu anda Hummer H2 6000 motor içindeyiz. Hatrı sayılır bir iş insanı abimizin
Eyvallah kardeşim.
şoförü.
Aynen öyle.
Evet Şahin abi. Abi hoş geldin. Öncelikle video çekelim teklifimizi kabul ettiğin için teşekkür ederim.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim. Elinize sağlık kardeşim benim.
Eyvallah abi. Ee, abi VGT öncesi sonrası neler oldu Hummer'da? Bu arabayı genellikle kullanıyorsun sen de.
Yüzde yüz fark etti diyebilirim.
%100 fark etti diyorsun.
Evet. Memnun oldum. Elinize sağlık tekrar.
Peki abi e, gaz pedalına şu an mesela ne kadar basman gerekiyordu? Gerçi gazdan en çektin şu anda.
Şu an çektim. Aynen öyle.
Mesela bu hızlara çıkmak için şu an gaza ne kadar bastın?
Yani bunun en az iki katı.
Bunun en az iki katı.
Evet.
Peki gazdan ayağını çektiğinde gidişat nasıl araçtaki?
Çok fark etti diyorum ya.
Çok çok fark etti.
Çok çok fark etti. Gerçekten eline, eline sağlık.
Eyvallah abi. Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim kardeşim.
Motorun sesinde bir farklılık var mı?
Sesi kesildi.
Sesi kesildi.
Sesi de kesildi. Böyle bağırık zaten ben gürültüyü sevmiyorum. Gazda yüklediğim zaman öyle bağırıyordu ki ben gürültüyü rahatsız oluyordum hani. Bayağı bir rahatsız oluyordum.
Evet.
Değil mi ya? Şimdi o da yüz, en az yüzde elli kesildi. En az yüzde elli.
En az %50 kesildi diyorsun.
Evet. Evet.
Evet. Ee, ben hemen şunun bilgilendirmesini yapayım. Sevgili VGT takipçileri vgt.com.tr sertifika sayfamızda uluslararası DEKRA Almanya'dan onaylı test raporlarımız mevcut. Bu test raporları içerisinde motor ses emisyon testleri var. E, benzinli araçlarda 3 desibel, dizel araçlarda 2 desibel motorun sesini düşürdüğüne dair ispatlarımız mevcut. Bunlarla ilgili test raporlarımızın detaylarını vgt.com.tr adresimizde görebilirsiniz. Bir Hummer H2 montajımız daha burada sonlandı. Ee, abicim ailemize hoş geldin. Çok teşekkür ederim.
Hoş bulduk.
Tavsiye eder misin?
Ben teşekkür ederim. Zaten tavsiye etmeseydim ağzımı açmazdım.
Değil mi?
Bu kadar, bu, bu kadar söyleyeyim ben.
Eyvallah. Evet ne diyoruz? Yerli malı, yurdun malı, herkes VGT kullanmalı. Sonraki videolarda görüşmek üzere.
Tavsiye ederim sonsuz. Ta- tavsiye ederim.
Eyvallah sağ olasın abi.
Aracınızda %40'a varan yakıt tasarrufu VGT ile mümkün. Test sürüşü için hemen vgt.com.tr.